Bip yapıyor
Kanka ben, ben böyle seviyorum. Ben böyle seviyorum.
Tamam, ben- ben sana yani.
Chat herkes gülüyor kanka. Tamam kim kanka?
Ben gülmüyorum.
Tamam kanka ben seni güldürmeye çalışmıyorum. Kim kanka?
Kanka ben gülmüyorum, haberin olsun. <laughs> Bak öyle yapınca komik oluyor. Ama öyle kelimenin sonuna gidince kötü oluyor amına koyayım, o kötü. Bu ne yapıyor kanka yine? Bu çakma formayla mı geziyor bu pezevenk?
Motor yarışına çıkacağız, motorum yok, delireceğim. Baksana yürüyorlar, kimse el atmıyor.
Baba akü yok.
Bak biri yapacak mı diye bekledim, yaptı.
Oo. Oo. Lan ne oldu? Abi, abi iyi misin?
Vurmadım bile.
Benim şekerim düşüyor abi, biz neyle çıkacağız adamın karşısına? Kawasaki ile geliyor adam. Buna akü vurmamız lazım beyler.
Seste ne var aga? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Mertcan'ın bu videolarında mı seste mi bir problem var yoksa benim internette şey YouTube'da mı bir problem var?
Bence Mertcan sesi az yüklüyor bu arada.
Bakayım. Dur bakayım. Mesela şu videoya bakayım. Ses nasıl şey?
Çok iyi.
Okey değil mi ses? Buna bakalım bir.
Geldik bayi hızlı ol dedik. Sayıları seçtik.
Oğlum bizi niye aldınız o zaman?
Çekilişe girdik. Tak sonuçlandı. Heyecana geldik. İkramiyelere kavuşan bizdik. beş dakikada değişir mi?
Şans oyunları tarihinde bir ilk. beş dakikada bir yapılan çekilişle onlarca farklı ikramiye şansı sadece Milli Piyango bayilerinde.
Değişir.
Ha Milli Piyango mu abi?
He o zaman tamam baba. Neyse.
Milli Piyango.
Sesi arttıralım şuradan. Ee, Volume Master. Bakayım. Nasıl ses?
Lan yoksa. O da mı çalışmıyor?
Büyük drama olur gerçekten.
Araba bir testi. Dur. Debriyaja basılı tut. Tamam. Oh. Lan biri yardım etsin ya. Biri yardım etsin. Sekiz adamız ya.
Motor amına koyayım bu.
Verme gaz.
Gel abi gel.
Gel abi gel yardıma bak. Aküsü kıçta. Oğlum oğlum aga pandik atıyor düşüreceğim. Açsana.
Bu deniyorum zaten yar.
Hayır hayır öyle değil öyle değil. Ya öyle değil.
Kanka bu sürmeneli. Ya, Sür yani sür.
Ya ne alaka? Tamam sürmeli dersin.
Bendeki göt hiçbiriniz.
Hindistan'ın motoru da bu olur.
Ya senin beynini s**eyim, ver şu anahtarı ya.
Ne oldu lan?
Ya ver şu anahtarı.
Var orada anahtar yeri.
Amına koyayım sola aç.
Oo.
Akü bence bunda.
Oha. Akü burada olsa yeşil yoldaki adam gibi elektrik vurur giderken.
Kardeşim ben oto elektrikçide de çalıştım.
Lan
Ay amına. Kölelik yaptım.
Baba bu adam nasıl her iş yapmış olabilir ya?
Nasıl ya?
Laubali serseri kim?
Kusura bakmayın efendim, yeni elemanımız. Çırak, ben gerekeni yapacağım. Abi şimdi siktir git.
Ya sen ne yapıyorsun şu an?
Onu alsanız şunun elinden.
Sen sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun lan?
Açtın mı?
Helal be, helal.
Arabayı çalıştıralım. Açıl oradan.
Çarpılacaksın amına koyayım. Araba çalışırken yapılır mı bu? Akücü sen bir şey desene.
Lan akü takviyesini çalışmayan aküyle de yapıyorlar amına koyayım.
Ya yok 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 çalıştı. Korkmayın la. Hep yok.
Önce onun akülerinden bağlayıp sonra buraya şey bu motoru çalıştıracaktım. Şu an yanlış yaptım.
Ne fark ediyor?
Ya bir de dinle adamı ya. Var bir bildiği demek ki.
Oo.
Tamam bak geldi ışık.
Bence hiç...
Lan
Dur oğlum.
Allahümme salli ya.
Ne? Bak Salih.
Annen değil. Yeter o.
Ne diyorsun?
Oo. Mal oğlum Allah. Akü şarj edecek öyle. Ama şarj ediyor mu?
Hadi bakalım.
Saat dört abi, gitmiyoruz mu biz?
Ne yapayım, sırtımda mı taşıyacağım bunları? Çekiciyi bekliyorum.
Ama sen çok çekicisin. Bak ya Arası ben
Abi bir sürü şakalar geliyor.
Sen, bir de bu yani çalınan şaka bu olmasına rağmen üzüldüm.
Bak, Beni küçümseme lan. Cem Yılmaz'a sipariş almış adamım lan.
Nasıl?
Sen bilmiyor musun?
Cem Yılmaz'a sipariş almış. Nasıl? Cem Bey ne alırsınız? Ortaya yapalım.
Köşeye dikine. Kosun üstüne.
Sen o sipariş alan adam.
Vallahi diyorum ben Cem Yılmaz.
Vallahi diyor oğlum. Berto nasılsın? Aşkım. Ne oluyor? Ne bu samimiyet? Hallettik hallettik, verelim mi sana?
Yo bana fark, bana lazım.
Kablonun peşine düş. <laughs> Bir de bok atıyor.
Yo hayır bana lazım değil, ben aldınız mı?
Akü kablosu nerede?
Abi bana lazım değil, ben sadece hallettiniz mi aldınız mı diye soruyorum.
Tamam.
Siparişe bak.
Ne o?
Cem Yılmaz.
Kendinize iş bulun iş. Sigortalı.
Ya ne alaka amına koyayım ya şu an. Ben de bir şey var zannettim ha.
Bir iş bulun. Ne aldı senden?
Beşli kalem içi aldı.
Beşli kalem.
iki bin beş yüz lira.
Nasıl? Uç aldı. iki bin beş yüz lira uç aldı Cem Yılmaz senden.
Beş.
sıfır yedi mi sıfır beş mi?
sıfır beş değil ya, refil ya. Siyah refil.
Refil namına.
Cem Yılmaz klasına çıkınca mı öğrenci?
ah.
Cem abi sen bizim çocuktan kalem almış. <laughs> Bir gün gel videoya, biz sana bedava veririz ya.
Abi gel ama ne olur ya.
Gel ya.
Bak Hamza istiyor. Speed'i de çağırdık
Zafer Algöz'ü de çağırsın. Bari sen gel. Geldi geldi.
Çekici geldi. Bana gelmesin. Kayıyor bu. Onu. Tamam. Gel. Süper.
Gel. Ben çünkü parmağıyla yapıyor bak. Hiçbir şey yapmadı gidiyor.
Kızın fotoğrafı Kadıköy Moda. O, dur sadece siz mi oturup?
Bak fitne fesat sokuyorlar.
Yeah geliyor.
Kızın fotoğrafı Ümraniye kim başında.
Hadi. Artık gir videoya amına.
Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün Testo hesaplıyoruz.
Bu arada forması orijinal, evet. Tamam. Şu an bunu okeyim abi.
Son zamanlarda storylerde gezerken sürekli Testo Taylan'ın motorlu storylerini görüyordum. Dedim ki bu adam çok havalara girmiş, biz buna bir saplayalım.
Sikek lan bunu.
Alalım yine halkın içine çekelim, orada mutluca yaşasın.
İmzala, evet.
Kendisini çağırdık, uzun yollardan geldi bizim için motosikletle, sağ olsun.
Güzel bir video çıkartalım izleyenler.
Burada ya, uzatmayalım. Hoş geldin Testo Taylan.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben teşekkür ederim.
Aman.
Dikkat et.
Malına ne kadar düşkün görün. Fren götüme girdi, adam ona bakıyor kırıldı mı diye.
Hoş geldin Testo Taylan. Öz kardeşim benim.
Ya o öz kardeşime gerek yoktu da tişörte bir bakalım.
Tişört çok güzel.
Serdar bu arada senin eskilerden beri takipçin, çok seviyor seni.
Oo.
Biraz bağırıyorum, rahatsız olma.
Yo yo sıkıntı yok.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz abi?
Götünü alayım.
Bir fotoğrafınızı çekeyim, geçin motorun önüne. Bir de sırtını dön.
Sen, ben döneyim sen şey.
Sen dön, sen de boğazını tut abi.
<laughs> Ne?
Çok pardon. Merve Özbey.
Merve Özbey mi arıyor?
Yo yo sıkıntı yok, sonra açacağım ben.
Omzuna atar.
Şöyle ya.
Ondan...
Yalnız tişört çok güzel güzel bir formumu koymuş bu arada.
Tabii tabii estetiksin.
Yazıyı okudun mu? Testom izindeyiz. Biz de bodyciyiz.
Allah razı olsun.
Alkış. Bugün kendi motorlarımızla yarışacağız. Benim motor görünce gülmeyin.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşıyor.
Yolumuz virajlı olduğu için normal yarışları kendi
Beyler bu Testo'nun motor falan iki milyon falan deniliyor. Doğru mu bu bilgi?
iki milyon mu?
iki milyona motor mu olur lan?
Evet evet. iki buçuk hatta iki üç.
Kaç kaçlık bu?
Çok, çok para ya.
ee, Bu şey değil mi? Neydi ya? Neydi o?
beş binlik.
H. Neydi o? H neydi chat?
H iki. H iki O.
Aynen H iki O. H iki O aynen.
para ya.
Vallahi. iki, iki milyon diyorsunuz ha chat? Vay be.
Motorumla dıga yani düz yolu da Hayabusa ile yapacağım. Ne diyecektim ben size ya? Dur lan. Bir şey diyecektim ben. Telaşlandım ya.
Ne oldu ya? Lan yoksa İzledin mi o videoyu?
en son muhabbet oydu.
Hangisi?
Kadıköy Boğazı. Lan yoksa eşek arısı. Lan! Onu şey yaparsın koyarsın.
<laughs> Onu koyacağım. Oğlum adam meme yaptı lan. Alkış.
Alkış.
Biz seni böyle şey gibi hani put gibi bir tip sanıyorduk.
<laughs>
Evet. Hiç gülmez etmez ama özelinde çok naif bir insandır. Çok gülen.
Kamera kapalıyken neler yaşadığımızı biliyorsun.
Evet. Çok gülen bir adam. Hatta bazen boku çıkar yani. Testo bir başlar. <laughs> Kahkahalara.
Adam bozuldu amına.
Videomuza başlamadan önce Mazda'mızı da getirdik. Bir drift deneyimini yaşatalım ona. Siz de bu tarz videonun devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu kadar basit. Binelim mi? Daha önce drifte bindin mi?
Çocukken binmiştim.
Çocukken. Sığacan mı hiç bilmiyorum. Heyecan yapma abi. Tek isteğim bu senden.
Asla heyecan yapma.
Birazcık turlayacağız öyle. Ne oldu?
Isınsın da bir on saniye.
Isındı oğlum.
Çalışıyordu zaten.
Sana mı düştü? Benim Kaliforniya ehliyetimi niye alıyorsunuz?
Var aynısı.
Benim Kaliforniya ehliyetimi
Kaliforniya ehliyeti nasıl el koyuyorsun anlamadım.
Yürü hadi kardeşim yürü.
Ya yürü gitsene kardeş.
Bu arada Testo görmemiş adam değil, hani drift'i görmedi diye attırmıyoruz. Ben pist bulmuşken çok severim böyle. Başlayalım abi.
Aman hocam drift yapalım diye şimdi uçmayalım.
Çok iyi.
Sen hiç heyecanlanmıyorsun ama ya.
Sana güveniyorum ama. Oğlum millete bu.
Allah Allah.
Çok iyi yapıyorsun kanka. Keyif alıyorum şu anda. Korkacak bir şey yok.
Gerçekten mi?
Harika.
Denemek ister misin?
Bu sanattır. El frenini çekiyorsun değil mi?
Gel bir tane drift attırayım.
Hiç yapmadım. Yapabilir miyim?
Oğlum yaparsın.
Ananı sikeyim. Nasıl? Şimdi de testo atacak drift.
Eyvah. Ben hiç drift yapmadım. Şu an gel öğret.
Tamam yaptıracağız. Ula bir sakin ol la.
Ula bir sakin ol la.
Casemiro imzalı forma. Arabada motorda kırmızı diye giydim. Hem de bak Brezilya stiliyim bugün.
Birinci viteste mi gidiyoruz?
Direkt mantığını anlama için ne yapman gerek biliyor musun? Direksiyonu en sağa çevir ya da en sola. Nereye dönmek istiyorsan tersine.
Sola döneceğim.
Sağa çevir. Sola gitmek istiyorsan sağa. Bir de ya kanka. El freni çek. Ayağın debriyajla basılıyken.
Benim araba yapar mı lan bunu?
Senin araba normalde yapıyor ki oğlum. Attın ya sen drift'i.
Amına koyayım nasıl kaza yaptım ben ya.
O- orta şeride girdim.
Gaza köklüyorsun. El frenini indirip debriyajı yavaşça bırakıyorsun.
Çok zor ya.
Kanka ayağımda çizme var ya şu an.
Hiçbir şey olmaz. Rahat ol. Kökle. Tamam çektim. Bu kadar ya.
El frenini...
Giderken de el frenini çekip ivmeyi alıp gazı kökleyeceksin ama taklaya kadar gider. Bir kere koy el frenini. Tamam bas gaza. Kökle. Direksiyon çevriliyken kökle.
Evet. Evet. Ben biraz antrenman yap.
Antrenmansız.
Ama çok keyifli, bu işin uzmanı Mertcan Baba'dır.
Eyvallah.
Sağsında atardı ama görüyorsunuz abi adamın çizme zaten ayaklar büyük. Bir de çizme...
Bunu bana yaşattığın için teşekkür ederim.
Ne demek? Şimdi motorlara geçiyoruz. Benim kabusum. İlk önce zaman yarışı yapalım abi. Pisti kim önce bitirecek? İkin, ikinciye de o zaman karar veririz. Yavru. <laughs> Drift pistinde olduğumuz için virajlarımız çok keskin. O yüzden bir ihtimal şansım var. Çünkü bu adam yüz elli ile dönemeyecek virajı. E yüz de dönse bu da yüzde gidiyor.
Motorumu da risk etmek istemiyorum çünkü zemin de...
Evet zemin de böyle taş.
Çok iyi değil.
Çok iyi değil. Yapacağız ama ya. Adam tam tevekkül gelmiş.
Tevekkül
ne alaka?
<laughs> Tevekkül neydi?
Tevekkül Allah'a bırakmak. Yapacağını yaptın, duanı ettin.
Tamam. Ben de tevekkül geldim işte. Allah'a bırak.
Allah'ım sana sığınıyorum ya.
Baksana maske bile var adamda.
Maske
Motorda yirmi kilometre hızla yüzsen bile çok tehlikeli. Daha geçen gün amcamın oğlu rahmetli oldu. Kask
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Hani burada bu ekipmanları giyiyoruz ama boşa değil. Ben bir de sürekli yol yaptığım için.
Bunu yarıştan önce keşke söylemeseydin. Yani Allah'ım ne olur rahmetli olmayayım.
Adam ayak parmağıyla vites atacak, baksana şuna.
Allah'ım yarabbim. Yeri düz. Bunu bilen bilir zaten. Siz asla yani bunun altında bir güvenlik önlemi almadan bilmeyin.
Bakın en profesyoneller bile.
Burada birine daha anmamız lazım. Altın elbiseli adam.
Ben böyle rahat olduğum için güvenlik önlemlerini alıp ambulansımızı da bekletiyoruz.
Nerede bekletiyorsun? Yalan söyleme.
Yine dizilere çıkacaksın böyle, yok yalan söylediler ambulans.
İşte Mertcan Bahar ve arkadaşlarının yaptığı o korkunç deney.
Şey isteyebilir miyim? Çimenlik de şöyle sana bir saldırabilir miyim?
Efendim?
Güreş yapmak istiyorsun bende.
Peki arayış ne burada?
Ama kanka kene vardır ya.
Burada yok, burada yok.
Bak bak piçin oğluna bak. Ben adam beni kevgir etmesin diye kene var diyorum. Yoktur burada. Sanki kekliklerden haber aldı o.
Abi yarıştan sonra.
Yarıştan sonra.
Kaskı kafa gelirse çok sıkıntı.
Abi sen birilerini dövmeye alıştın zaten.
Aslında yalan dolan bir şeyler yazıyor, öyle bir şey yok.
En hızlı tamamlayan kazanır. Kronometremiz nerede?
Ara gaz verebilir miyim ben bir kere ya?
Parasını verin, parasını verin.
Şu lastikten başla. İki, bir.
Hadi bakalım. Oğlum motor da çok havalı lan.
Böyle giderse daha yedi saniye, sekiz saniye, dokuz saniye.
Yavaş böyle?
Oğlum oradan
ona geçerim.
Abi bir alırım, adam korkuyor. Dediğimi anladın mı? Düz yolda herkes şoför motorcu. Virajda görürsün.
İstanbul, Avrupa. Bu edit mi testo mu?
elli beş, elli altı, elli yedi.
Bas bas.
<laughs> Ne zaman?
Seker seker çıkın. bir dakika altı saniyede tamamladı ilk parkuru. Bak
parkur. Testo süremiyor kanka.
Şimdi atışlara geçeceğim. Çok kötüydü abi, çok.
Seni de göreceğiz, seni de göreceğiz. Ben düşersen ne olacak?
İşte böyle kaza yaparım abi, ölürüm.
Biraz kayıyor da.
bir dakika altı saniyede.
Ben şimdi Bursa'ya varmıştım.
Buyur görelim.
Tam bir, bir kere daha yapacağım. En iyi süreni alıyoruz. İlk süren bir dakika altı. İstersen bir de böyle ya.
Tavsiye vermek istiyorum. Bana düşmez ama var düzlükte bas.
iki, bir. Bu sefer geçebilir. Şurada çıkışta çok vakit kaybetmişti.
Oğlum o ses ne amına?
Gök gürlüyor zannediyorum.
Ama teste basmıyor gibi.
Bak.
Bir dakika yedi saniye daha düşürdü. Bir dakikada tamamladı. Umarım ben daha hızlı yapabilirim.
Nasıl ya?
Bak birinci tur bir yedi, ikinci tur bir dakika.
Oğlum.
Kanka bize istersen kronometreyi sana <laughs> verelim, sen git gel.
altı saniye arttırdım yani.
Evet yedi saniye.
yedi saniye ama bu süre için yedi saniye çok ciddi bir süre.
Tabii canım, Aykut Elmas video çekiyor o süre. Abi çok heyecanlıyım. Düşme riski atlattım mı?
Arka teker biraz kayacak, endişelenme.
Bir de hiç alıştırma da yapmadım. Düşersem zaten bu son videom olacak.
Ölürsek de kime kalmış?
Benimki sucu motoru gibi kaldı.
Beraber yarışsak daha iyi olur la.
Onu da yapacağız.
Tamam.
Dur la bir sabırlı ol la. Bu korku sana
Motora saygısızlık yapma. Bir. Bir dedim, dur ya.
Çık. O siktir. İyi kalktı bak. Sikti belasını.
Ya buradan çıkmak biraz zor. Hız alamıyorsun.
Üç iş gününde alıyor.
Çok güzel.
Bak şimdi aynı hataları o da yapıyor.
İnşallah düşmez ya.
Bas oğlum azıcık hadi.
Napsak meto, napsak meto. Nam nam Nesquik, parlıyor belimde kırk beşlik.
kırk yedi saniye şu anda.
Eyvah.
Bas, bas!
Abi yol ortasında durursanız ben nasıl geleceğim?
Ne? Bende de aynı.
Dakika kaç? bir sekiz mi?
Bir saniye.
Bas dedik o yüzden sana işte.
Lan burada niye yavaşlıyor? Şimdi zaten bir şansın daha var. Bunda geçtim seni.
Geçtim diyorsun yani. <laughs> Kawasaki ile bir saniye. Bir saniye ya da bir mil. Önemi yok.
Ama seni sikeceğim.
Geçti, tebrik ediyorum. Şimdi geliyorum. Ben de bu sefer buradan döneceğim.
Bir, iki, üç.
Geçer ya.
Burada ölüm korkusu yok ki.
Oğlum, oğlum o nasıl bir
G T A gibi sürüyor.
Çıkın gel böyle gel. Koş bas. Bas lan bas. Bas.
Kaç? Bir beş! Bir beş!
E ben daha iyi yaptım.
Adam bir yaptı ya.
Ananın amı ya.
Terlikleri sürterek durmaya çalıştı, onu fark ettim.
Asıl güzel kısım yan yana yarış.
Evet, yan yana yarışacağız bir de.
Kıran kırana kazalar da olabilir, taklalar olabilir.
Allah korusun abi ya, bir kere ayrı açalım. Zaten deccal işi. <laughs> Sıradaki yarışımızda yan yana olacak klasik motor yarışı. MotoGP falan. Var mı orada tanıdıkların?
Var.
Bu ara ünlü camiasında çok görüyoruz seni.
Toprağa çok selamlarımı yolluyorum.
Bak hemen buldu biri. Kamerama çıkma. Acun amına koyayım, kayıtta mıyım?
Beyler hazır mıyız?
Biz efendi gibi sessizce kalkacağız. Kanka ne olur bana çarpma.
İki, bir, çıkın amına.
Oo.
Onun üstü ön kaldırdı. Kawasaki'yi tokatladı. En azından başta virajı işten aldı. Kenan Sofuoğlu geliyor. Sıkıştıracak mı?
Mertcan da mal ama ya bak döndüğü yere bak baba ya.
O virajda yakalayacağım dedi. Kimi yakalıyor onu? Oo gitti o ya. Dardan giderse olmadı. Hayaller tükendi. Arkadaşlar yüksek hıza çıkmıyormuş gibi görünebiliriz ama bu virajlarda otuz benim için çok fazla.
Oo hareketi yaptı.
Ağlayacağım artık ya. Ağlayacağım.
Oğlum sen kalkışta ne yaptın öyle lan?
Değil mi? Fırladım ya.
İşte fark attın zaten.
Bu arada aranızda üç saniye var.
Bir kerelik bir şeydi bu abi. Adam sikti geçti. Deldi geçti deniyor değil mi motorculukta?
Tozunu attırdı.
Deldin mi?
Öyle demeyelim de.
Ya deldim de bir kere abi ya.
Tozunu yutturdu değil.
De deldim.
Demeyeyim ya.
Ya bir kere de.
Demeyeyim be.
La deldim.
Onu demesem. Çocuklar izliyor be.
Hayabusa ile drağımız var, freestyle var bir de. Hayabusa'yı mı bekleyelim yoksa? <laughs> Kürt sorusudur bu. Diğer ihtimal söylenmez yoksa.
O zaman güreşe geçelim.
Güreşe mi? Gel. Niye güreşiyoruz ki biz?
Niye baba?
Bak buna kene yapışma şansı yok.
Abi Tuna Tavus'la Speed güreşti.
Tamam ama ben kene gelirse.
Kene mene yok ya.
yok Yok yok.
Emin misin abi?
Sen güçlüsün ama.
Zeytinyağı var mı? Bir teneke.
Ya ananın amı var.
Bak.
Hayır oğlum ne zeytinyağı? Tamam sakin ol. Kanka bizi sakat etme.
Yüze parmak sokmak yok, kulak ısırmak yok. Onun dışında her şey serbest. üç, iki, bir, fight!
Hadi Meto. Haydi. Bravo. İtiyor ha, itiyor.
Bravo.
Hadi bize yaptığını yap kanka ya.
Bravo. Bacağı dal, bacağı dal. Ağırlığını ver aşağıya. Ağırlığını ver aşağıya.
Aha. Kaldır. Bas lan geri.
Sıcak su getirin, kilitlendiler.
Geldi.
Yeni mi öğren? Bunu denemek için ya. Çok iyiydi lan.
Yo sen de boş değilsin.
Sıradaki yarışlarımıza geçelim.
Abi bu boğuç olur ama ya.
Adam nereden geldi bizim ya bak.
Oğlum Kanatçı Ayaz ne alaka amına koyayım motor şeyinde ya.
Ayaz baba kurtardı günü ya. Kanat var mı abi?
İyisin. Arabanın arkasında var.
Şaka ya.
Ne yapıyorsun bro?
Ya mükemmel.
Ha yarışmadınız.
Ya işte.
Araba
Şimdi Hayabusa'yla şey hareket kal. Demin düz yolda iyi gidince götüm kalktı. Şimdi drağımıza başlıyoruz. İlk kendi motorumla sonra Hayabusa'yla drag yapacağım.
Hayabusa nasıl süreceksin sen?
Ya bunu nasıl sürüyor?
C B R bin sürdüğüm görüntüler gelsin istersen.
Bak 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 ben ne dedim?
Ben hayvan gibi yaşarım. Düşünmem. Sadece yaparım. Sen de düşünme. Bu işler düşünmeyle olmaz. Direkt aksiyon al.
Belki de alırım. Çünkü adamın altındaki makine çok güçlü olduğu için basmaya korkacak. Yüzüne de söylüyorum. Benim öyle bir korkum yok. Maksim yüz zaten. Gol Osman yarış başlatsın.
Hadi.
Erken çıktı o ya.
Ben görmedim.
Erken başlamadım.
Havasını da attı.
Abi olacak iş gibi değil. Biz Hayabusa'ya geçelim. Yoksa bahane bulmaya devam edeceğiz. Değil mi Hamzam?
Aynen öyle.
Hamzam yavrularını sikeyim. Tebrik ediyorum. on numara beş yıldız sapladın bana yine. Ama gün o gün ya ümmeti Muhammed.
Şimdi dengemiz geldi şimdi.
Hayabusa geliyor!
Oğlu, el oğlu, ormanda avlanma.
Niye o getirdi diye sor bana. Köy yolunda veririm dedi. Pistte ben süreceğim. Bilen adam farklı oluyor mu diye beyefendi de yarışacak. <laughs> Beyefendi kim o? Bakalım ilk kez kullanacağım bu arada yeminime. Ben bunu taşımakta da zorlanıyorum ama süreceğiz.
O ne oğlum?
Hazırsan lafı uzatmayalım.
Tüm İstanbul polisi peşimdeyken lafı fazla bile.
Seyircilere bir şey sorabilir miyim? İmkanınız olsa hangi motoru tercih ederdiniz? H iki mi Hayabusa mı?
Benim tek
Fiyat farkı aynı mı? H iki diyor chat. Ben ben hangisi en pahalıysa onu alırım. Mesela. Yaklaşık anladım.
Diğeri yarı fiyatı gibi bir şey galiba.
Sormak istediğim şu.
Yo yaklaşık diyorlar.
Evet.
Hayabusa bu ne amına?
Anladım, anladım ben. üç, iki, bir, yirmi.
Kazandım.
Hayır be abi, kazanamadım.
Nasıl kazanamadım? Lan oğlum ilk ben geldim, nasıl kazanır? İlk de gelsem son da gelsem kaybediyorum.
Sen mi çalıştırmadın, şu an bir şey mi var? Bir şey oldu. Kırmızı bayrak mı oluyordu yarışlarda arıza olunca? O oldu, bir dakika. Oğlum adamın
Oğlum bu da güzelmiş lan.
Mertcanbahar niye geldiğini bilmiyorum. Maç tekrarlanacak gibi gözüküyor.
bir sıfır. bir sıfır. Abi olur mu öyle bir şey ya?
Başla.
Tamam dur, geliyor.
üç, iki, bir. Kanka ne oldu?
Kalbim çıkacak gibi hissettim. Çok kötü, çok kötü Ümit, çok kötü.
Bassaydın ya.
Oğlum kalbim çıkacak gibi oluyor.
ya Bassaydın.
Şu an bir bir, bir de geri dönün.
üç, iki, bir.
Oho!
Kanka bunu alın benden.
Niye lan?
Ellerime bak.
Ne oluyor oğlum?
Çok kötü. Alışık değilim abi böyle.
İkiye atmıyorsun.
Evet, ikiye atmadığım için.
Adamlar yarışsın mı bir ya?
Evet zaten o da. Abi sen hazırlan, bir de tam performansını görelim bu motorun. Suzuki'yi piç etmeyelim.
Adam yanlamaya çıktı.
Sanatçı ya.
Damn. B M W ile dönmeye çalışma. Sanatçı Ayaz Show.
Yarışalım abi, Testo abi yarışalım.
Şu bilgiyi de verelim. Deccal işi deyip duruyoruz.
Evet.
Adam Deccal çıktı, Rıza Baba.
Adamdaki suratı görüyor musun sen onu derken?
Adamın arabasında curved monitör var amına koyayım.
Abi.
O ne lan?
O ne amına koyayım ya? Dızcı senin böyle monitörün var mı lan?
Monitör var amına koyayım.
Benimkisi böyle değil harbiden.
Abi.
O ne oğlum?
O ne lan? Lan oğlum niye bindin? Ağırlık yapma.
Arkada çocuk var.
Dördüncü de geliyor.
Kim geliyor? Siktir git.
Ne oldu ya? Şey demiyordu ki.
Ciddi ciddi kovdu çocuğu ya. Gel ya gel gel gel.
Ben geçeyim mi sonra?
Yok siktir git. Oğlum sen... Abi çok korkuyorum şu an. Aman. Aman aman aman.
Testo saldı oğlum.
H ikiyi kimse geçemez. Kimse.
Drift'e mi yürüyor? Tüm motosporları tattık, başım döndü.
Olduğu yerde dönüyor. Kanka bir şey yapmıyor. Çok iyisin Ayaz abi. Of of of.
Hayabusa'nın tam performansını göreceğiz. Sahibi üstünde. Hazır mıyız?
Bu nasıl
Ayağımıza gitti lan. Kötü oldu. Kötü oldu. Yani kötü oldu mu?
Bence bir daha.
Kurabiye gibi yemişler ona. Dur testi soralım. Bir daha istiyorsa tamam. Ama belki adam diyecek ki bir daha istiyor musun? He? Kafi dedi.
Tebrik ederim yani. Bugünlük limitleri zorladık.
Evet. Bugün arkadaşlar kafa da sikildi. Habire bir egzoz sesi, yani orada nasıl duyuluyor bilmiyorum ama burada bayağı. Son olarak freestyle hareketlere geçiyoruz o zaman.
Okey.
O kim? Testo değil miydi o?
Bu adam kullanmayı biliyor. Testo abi değil.
Hani bu bağırmıyordu?
Oğlum adam ne yaptı?
Kulaklarım gitti abi.
<laughs> Furkan senin kulaklar duruyor mu?
Bizimkiler kaldırır kanka, sıkıntı yok.
Testo'ya bak nasıl gergin.
Harbi Testo'nun canı yanıyor şu an. Bu giyinişimin bir sebebi vardı. Hatta bunu da çıkarıyorum. Brezilyan piçi olacağız bugün.
Niye gelmiyorlar?
Abi neredeler?
Ben de arkaya.
Oo böyle.
Tamam ilk gösterimiz. Burada buldum. İlk gösterimiz bu. Evet. Hatta Furkan da gelir.
Hayır abartma abi ya.
Şunlara basıp ayakta.
Gel abi, gel abi.
Bir gel şunlara bas ayakta.
Oğlum ananızın ama ya.
Abi gelsinler de gösteriyi yapalım ya. Siz sakın denemeyin abi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bir ben bir sen yapıyorsun. İlk gösterimiz bu abi.
Buyurun başlayın.
Ellerimi yana açayım böyle Brezilya'daki şey gibi.
Evet.
Sağ ikili gibi.
Ya nereye gidiyoruz?
Başladı.
Hayır hayır. Oğlum yavaş yavaş.
Önünü göremiyor ki.
Ya yavaş yavaş.
Brezilya
Oğlum
Bu ilk hareketimizde alkış yok mu abi?
Bravo be.
Siz de yorumlarda puanlayın bu hareketime kaç verdiniz?
Ben bu arada hiç hazırlanmadım. Full doğaçlama yapacağım.
Ya biz her gün bunu yapıyoruz. <laughs> Öttür motoru, bunu istiyorum. Sahne senin.
Gel.
Ön kaldırsa sayarım ya.
Bir daha.
Yemedi. Ayağı Olmaz korkma.
hadi, hadi, hadi. Sonra bir şey olacak.
Yansın sikeyim anasını. Hadi bakalım. Eyvah.
Kanka denge menge gider. Hayatımı riske attım oğlum.
Abi buna risk yiyorsa. Altılı deneyelim mi? İki kişi de omuzları alalım.
Ebelik omuz.
Türkiye'de ilk kez izleyeceksin.
Tek başına bir şey yapsan olur.
O da var. Hazır mısınız?
Hazırız. Abi bassana burada, bassana.
Bizim size yapabileceğimiz bu.
Bundan ötesi benim elimden gelmez.
Geliyor. Hadi bakalım test odası arkadaşlar. Hayda. Oturmadan mı bineceğiz? Korkuyoruz. Haydi test. Bravo. Bravo be. Alkış. Çok iyi daha. Benim son hareketim. Bu sefer tekim.
Helal olsun be.
Bravo. Bravo. Bravo.
Daha da motora binmem.
Aa siktir.
Çıkar ama kostümüm var.
Yaparsa var ya.
Bunu yaparsa zaten kazanmış gibi bir şey oluyor.
Eyvah eyvah.
Siz açılalım abi, sekmesin. Hadi.
Hadi.
Bomba kulak.
E, yürüyor bu.
Yeterli mi?
Kanka ayağın kalksın bak. Hayda.
Havada mı dönecek geriye?
Geliyor. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Türkiye bunu konuşuyor. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Hareketler çok iyiydi bu arada.
Geldi bizimle. Eksik olmasın. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İstemiyorsanız da dislike atın, abonelikten çıkın, yorumda da küfür edin. Sizi çok seviyorum.
Ederiz.
Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.
Siktir.
Allah Allah Allah. Yavaşla yavaş. Oğlum bu ne lan? Allah.
Eray.
Nasıl abi?
Ha?
Şerefim var bro.
Oğlum bizde lan.
Ya siktir git, ben arabayı, o Jirox'un arabayı vurdum. Otomatik arabayı.
Oğlum senin araba taklalı zaten amına koyayım.
Otomatik arabayı durduramadım amına koyayım, adam bizde diyor ya.
Oğlum senin araba taklalı zaten, gel bir şey olmaz
Kapattım. Yeter lan video midye. Oyun. İsmail denilen dallama nerede beyler? Aa ben Fasma'yı indirmedim. Outlast'ı indirmedim.
Oo direkt şey mi? Korku günüsü mü?
Ne yapacağım?
Korku korku. Ne yapacağım?
Niyazi Baba oynamış bu sıralar kırk iki dakika.
Niyazi dallaması nerede?
Madara izle. Yok Madara izlemem.